Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Osmanlı vs Rusya savaşı yapacağız. Şimdi Osmanlı'ya gelecekler. Buradaki ülke, aman ne oluyor? Bir düzelteyim önce. Osmanlı'yı biraz büyüteyim şimdi. Tamam. Arkadaşlar, Osmanlı, Pakistan, Hindistan, Nepal ve Hindistan yanındaki ülkeden yardım alacak ve Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Kanada'dan. Aman, Kanada'yı hiç saymayayım ya da. Tamam. Amerika'nın da şurasını yaparım. Arkadaşlar, Türkiye yani öbür diğer ülkeye yardımcı olacak. Önce Rusya buradaki ülkeye aldı. Aman. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi Osmanlı Hazar Denizi'ni almak için yola çıktı. Önce Afganistan'ı aradık. Sonra Çin'i. Bombardıman altında bir savaş. Ama Osmanlı kazanır. Türkiye'nin destekçileri yaşıyor olacak. Amanın. Şöyle yapayım. Yeni Zelanda'yı da çizeyim. Tamam. Arkadaşlar, Rusya'nın şuradaki adalarını unutmuşum. Aman. Şimdi bura böyle kalsın. Şimdi yaparım. Toprak sınırında en büyük Rusya var. Osmanlı ama büyük. Bir de biz Güney Afrika beyazını çıkartalım en iyisi. Tamam. Orta Afrika beyazı geldi bir de.
Arkadaşlar Grönland ve İzlanda da Türkiye yani Osmanlı'ya yardım edecek.
Annesi mi?
Biz şimdi bir Portekiz'e gidelim. Portekiz İspanya'ya ele geçirmiş bir halde. Hayır, buraya Rusya. Şuradan Rusya'ya giden bir tünel açayım. Tamam. Arkadaşlar Rusya bir hamle yaptı. Şimdi Osmanlı büyük bir hamle yapacak. Çok güzel bir hamle. Dünyanın en güzel hamlesi. Arkadaşlar şu an Osmanlı'nın ikinci sınırı, yani sınırı daha da büyüdü.
Merhaba, burada mıydın? Her yerde seni arıyordum ben de. Niye açmıyorsun telefonumu?
Şöyle gördüğünüz gibi.
Canım sen iyi misin canım? Bak, yorgun gözüküyor. İstersen bir kahveni içip şöyle camı
Oradan sonra bir de Brezilya beyazı gelsin.
Tamam tamam, evet, yavaş yavaş.
Arkadaşlar Brezilya beyazının toprağı da böyle olacak. En büyük toprak Osmanlı'da var herhalde. Osmanlı ve yardım eden ülkeleri birleştirirsek. O arada Madagaskar'a bakalım. Madagaskar'a yardım eden ülkelerimiz ele geçirdi. O sırada biz de adını unuttum o ülkenin. Güney Afrika'nın tam içinde olan ülkeyi de ele geçirdik biz de. Ve Rusya buraya bomba atarak buraları aldı. Bir de Brezilya. Amanın. Tamam. Arkadaşlar şimdi Osmanlı'dan bir hamle gelecek. Büyük bir hamle oldu, tamam. Şimdi bir de bu taraftan bir hamle gelse. Buraya hep Osmanlı'ya verilsin.
Buradan bir de Almanya beyası mı gelse? Evet. Almanya beyası. Almanya beyasını oluşturduk arkadaşlar. Bu arada Galatasaray'a benzedi. Ha. Almanya beyasına vereyim şuraya. Yani Almanya'yı hiç sevmiyorum. O yüzden öyle diyorum. Şu an Meksika beyasına mı gelse? Hayır. O yayı Osmanlı alsın. Şöyle. Amanın. Şöyle yapayım. Şunları da. Tamam arkadaşlar, buraya oldu. Kanada'yı da Amerika alsın. Şimdi bunları yapmak uzun sürecek. Tamam. Kanada'nın bir sürü adası olduğu için. Tamam. Herhalde şu an en küçük Afrika. Bir de Orta Afrika'yı getirsek var ya çok kötü olur Osmanlı'ya. Getirsek mi? Evet, getireceğim. Ama gene de biz kazanırız savaşı. <laughs> Amanın. Neyse. Ay, Osmanlı'nın bir parçası gitti. Ama iyi gene de. Buraya gideyim. Buradan bir de Endonezya gelsin. Amanın. Neyse, Endonezya'yı yapana kadar böyle olsun. O niye 22? <laughs> Tamam. O sırada Avustralya ve Yeni Zelanda'nın arasında bir savaş çıksın. Yeni Zelanda'yı şöyle bir değiştireyim. <laughs> Tamam. Oradaki savaşlar orada dursun. Biz bir buraya gidelim. Osmanlı Almanya'ya mı varsa? Almanya buraya da aldı arkadaşlar. Rusya'yı alırsa çok büyük olur. Yani buraya bir eğirse var ya. Ay ah eğirdi. Var ya eğirdi. Arkadaşlar Rusya'da büyük bir küçülme oldu. Rusya'nın rengini değiştireceğim. Bu olsun. Hemen Rusya'nın topraklarını boyayayım. <laughs> Da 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 da. Bu arada Japonya şu an hep Rusya'da. Haberiniz olsun. Hatta Endonezya beyler var.
Bir şey olmayacak sana mecbur.
Tamam.
Niye böyle oldu ya?
Arkadaşlar Rusya geri aldı da. Şurayı bir nasıl beyaz yapacağız? Bir tane ülkeyi sileceğiz. Hangisi? Yeşil olan gitmiş bir yere zaten. Tamam. Oldu. Şöyle. Buraya niye boş? Buraya Osmanlı mı varsa? Bir tane ülke sileceğiz. Bu arada savaş diyek şeyin savaşı, Güney Afrika'nın savaşı diyek bitti. Bu arada Rusya eski topraklarını yeniden aldı. Türkiye yani Osmanlı oraya bir arsa var ya, çok güzel bir yer. Burada bir yerleme var mı? Var. Yok. Orta Afrika buraya almaya devam ediyor.
Haklısınız.
Şöyle
Önlem alması şarttı. Teyzeciğim.
yapayım. Aman sese ne oluyor? Ses gidip geldi. Neyse şarkıyı kapatsak da olur. Şöyle ya da açarım. Hem de son ses açarım. Arkadaşlar buraya Osmanlı aldı. Evet. Yeşil ülkeye de Osmanlı bu arada.
Çocuklarım o kadar dedim babam amca aldan öpüyor. Oralı Olmadılar. Ben saldırdım.
Şu hangisi?
İlkin sana kızmıştım ama iyi niyetlisin belli.
Bu turuncu. Evet, bu turuncu olmadığı için o turuncuyu yeşil yapacağım.
Yani eğer artık bana kızgın değilseniz. Ya ben eşime sizden bahsettim de sizinle çok tanışmak istiyor.
Anam Osmanlı gitti.
Bizim bir de küçük bir kızımız var, bebeğimiz var. İsmi Çağla. Eğer kabul ederseniz böyle arada ziyaretinize gelmek isteriz.
Öyle oldu.
Tamam, oldu.
Başımın gözümün üstünde yeriniz var. Gelin
Arkadaşlar bu arada Osmanlı kardeşlerinden buraya istiyor. Kardeşi yeşil ülkeden. Bu arada Avustralya yeşil kalacak. Şuraya bir Osmanlı yaparım.
Buraların üstünü açtım ben.
Amerika'da kırmızı olacak.
Sağ olasın.
Anam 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 aman aman anam. Bu Kanada'yı ben nasıl yapacağım?
Hadi oğlum. Sen işine gücüne git. Hayır beni içeri götür. Sen geldin mi?
Osmanlı çok çok büyük büyüdü arkadaşlar.
Bir de baba.
Savaşı Osmanlı mı kazanacak acaba? Kim kazanacak?
Yeterince bozdum zaten.
Bilmiyorum yani.
Niye böyle düşünüyorsun?
Tamam oldu.
Yeterince acılar.
Şimdi bu şekilde.
Yeterince yük oldum.
Bu arada Avustralya Yeni Zelanda Savaşı'na gidersek
Benim işlerim.
Yeni Zelanda Avustralya'yı almaya devam ediyor.
Bunların kaygısını vermez baba.
Şimdi Rusya biraz ezilmeye başlayacak.
İçeri götür.
Buradan Orta Afrika saldıracak. Ne. Tamam.
Mutluluk versin.
Burayı Osmanlı'ya vereyim. Tamam. Rusya'nın burada ne işi var ki zaten? Bu arada Brezilya gidecek. Şahşa. Brezilya'ya getireyim. Aman çok kötü oldu şimdi. Heh. Şöyle. Bura niye yeşil? Buraya Avustralya ne vardı? Buraya Osmanlı yaparım. Şimdi Rusya'dan büyük darbe bekleniyor. Çin ve Hindistan ayrı çünkü. Her an kardeş ülkemiz Pakistan'da ele geçirebilir bu kötüyü. Karadeniz niye boyanmış? Heh.
Bu arada Almanya'ya mı gitsek? Evet, Almanya'ya bakalım. Sayı yapayım.
Kapsamlı testler de buna dahil.
Almanya yeniden Rusya'ya geçirdi ve Rusya böyle yaptı. Almanya o zaman da Osmanlı'ya saldırdı. Çok güzel. İtalya'yı ve Fransa'yı aldı. Ve buradan İspanya ve Portekiz'i hep buraya geçti. Ve ne mutlu Türk'üm diyene dedik arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dıt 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 na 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 na. Hatta aldığımızdan daha çok verdik. Şu an Almanya'nın gerçek merkezi Osmanlı'da. Şöyle Almanya'nın gerçek yerini verelim. Bu arada Almanya buradaki şey yapmış. Almanya zaten. Şöyle buradan Almanya buraya varsın. Yok. Rusya'dan büyük büyük darbeler geliyor. Şimdi buraya Endonezya'yı aldı koçum. Öldüreceğim ben Rusya'yı. Hiç sevmiyorum zaten. Ana oy boyadım. Bunları boyadım. A'yı da boyayım. Hatta P'yi de bu. <laughs> Neyse. Osmanlı'dan büyük darbe gelsin. Aman. Hey, Osmanlı oldu birden. Şunu yapayım ha. Da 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 na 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 na. Bu arada burayı baraj yapacağım. Deniz oldu. İç deniz. Bu arada buraya gideyim. Burada Osmanlı'ya çatışma var. Brezilya'ya. Şöyle aldı şimdi buraya. Aldı. Meksika'yı aldı. Şimdi biz de ne mutlu Türk'üm diyene diyeyim. Aman. Bu arada Afrika'nın her yeri Türkiye şu an. Türkiye Romanya'yı da Karadeniz'e bağladı. Karadeniz büyüttük. Hatta direkt Rusya'yı da mı Karadeniz'e bağlasak?
Şöyle. Ve Osmanlı eski topraklarını geri aldı. Nepal baraj yapayım ya da deniz. Evet. Nepal denizi. Hı. Yani bazı yerlerde deniz yaparım, olmaz böyle. Şuraya göre olsun. <laughs> Almanya'yı direkt biz bitirsek mi? Gene merkezlerini aldı Osmanlı. Şu an bu hem Türkiye hem Osmanlı. Recep Tayyip Erdoğan ve İmparatorluk devam ediyor. Dünyayı ele geçiriyor Zaya. Biz ne mutlu Türk'üm diyene. Brezilya buraya deniz yaptı. O sırada buradaki çatışmaya bakalım. Burada çok kötü çatışma oluyor. Aman dünya Brezilya oldu. Buraya döneyim. Yeni Zelanda Avustralya'nın tamamını ele geçirdi. Sonra da bunlar da dedi, biz buraya istiyoruz. Sonra da Yeni Zelanda bağımlı oldu. Bağımsız yerine bağımlı oldu. <laughs> Yok oldu yani. Şimdi biz Rusya'ya ele mi geçirsek? Ama asıl savaş. Bu arada Almanya da gitti. Osmanlı iyice büyüdü. Askeriye de çoğaldı. Çok güzel. Şu an asker sayısı milyonlarına geçti. 5000 milyon. Hatta 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 2.000 milyon tane ne vardı askeri Osmanlı'nın. Şimdi oradan biz de ne mutlu Türk'üm diyene dedik gene. Buradaki ülkeleri de aldık Rusya'dan. Geri bazı ülkeleri bağımsızlığına kavuşturuyoruz tabi. Şöyle yapayım bunları da. Ana Rusya'ya almışsın. Bu arada Rusya buraya aldı.
Şöyle arkadaşlar. Bunu düzelteceğim şimdi. Tamam. Bu arada Romanya geri normal ülke oldu Rusya ayrıca. Rusya Türkiye'nin gerçek merkezine alırsa kötü oluyor yani. Şöyle. Anam, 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 anam. Biz de buraya ayak yendi. <laughs> Şu an Rusya çok küçüldü ama aman dünya Osmanlı oldu. Şimdi bir Rusya diyecek. Ondan sonra bu tarafa doğru ilerleyecek. Rusya biraz büyüdü. Almanya'nın tamamını bir yere geçirdi resmen. Avrupa hep Rusya oldu. Rusya o sırada Mısır ve Libya'yı ele geçirdi. O sırada Suriye ve şeyi ele geçirdi. Ne onun adı Ürdün. Irak'ı da, İran'ı da ve eski toprağını da geri aldı. Şu an Türkiye'nin ana merkezinin etrafı Rusya'ydı. Ondan sonra biz de ne mutlu Türk'üm diyene dedik. Ve böyle yaptık. Rusya'ya geçeceğiz bir de tabii ki. Aman Akdeniz geberdi. Şöyle. Dıt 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 dıt. Ne mutlu Türk'üm diyene ne. Bu arada baraj da yapacağım videonun sonlarında. Barajlar yapacağım. Denizleri yapacağım. Gölleri yapacağım. Şurayı bir beyaz yapayım. Niye mavi oldu? Rusya'nın işi bitti mi? Hayır. Onları da bitireyim. Ondan sonra sadece 1, 2, 3, 4 ülke kaldı. Tamam, şimdi 3 ülke kaldı. Osmanlı diyor ki ya. Tamam. Tamam. Dünya Osmanlı oldu. Sadece bir tane ülke var şu an. İki ülke savaşı. Tıt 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 tıt.
Osmanlı bayağı büyüdü. Biraz sonra Azerbaycan'da gelebilir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti zaten Türkiye. Anam, annem annem burada kimler varmış anam. Şunları da yapayım. Şu an tüm dünya Osmanlı. Azerbaycan'a da biraz toprak vereyim. Tamam, buraya da Azerbaycan olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de vereceğiz. O da bu renk olsun. Şuraya da ona vereyim. Bu adaya bizde kalsın. Hatta şuraya da mı ona versin? Hatta şuraya da Azerbaycan'a vereyim. Çok güzel oldu. Cu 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 cu. Yaşa Mustafa Kemal. Şimdi o barajları yapmaya başlayayım. Anam burada bir şey, bir Rusya kalmış. Anam dünya Azerbaycan oldu. Şuraya Azerbaycanlı kardeşlerimize vereyim. Afganistan'ı direkt deniz yapayım. Afgan denizi. Şöyle buraya da bir tane deniz. Hatta Azerbaycan'ı şuraya da vereyim. Şuraya bir tane de Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Çok güzel. Bu üç ülke vardı. Bir de şey yaparım. Bir de kardeş ülkelerimiz de gelsin. Önce tabii ki ne onun adı? Kazakistan, evet. Kazakistan'ı getireyim. Bu Kazakistan bu. Şimdi Tacikistan. Tacikistan'a şuraya vereyim. Şimdi Kırgızistan. Ona şuraya vereyim. Bir de şuraya. Bir de Suudi Arabistan'ı vereyim. He, bir de Filistin. Ana ya.
Filistin'e bayağı büyük bir şey vereceğim. Tamam. Şimdi bir de Pakistan'a vereyim. Pakistan olmazsa olmaz. Tabii yani. Suudi Arabistan'da bu arada yaşar işte. Azerbaycan'dan Suudi Arabistan'ı birleştireyim. Şöyle şöyle. Oha. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmedik. Bir şey yapacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.